Çocuklar, size bu gerçeği söylemek zorundayım. Bizi tıklayacaklarmış.
Ne?
Ceyhun kalk annem kalk.
Ne oluyor anne?
Bizi tıklayacaklarmış anne.
Kim tıklıyor ya?
Bizi mi tıklayacaklar?
Ben de Kandemir'imi tıklarım.
Hayati hadi gel şu söz verdiğin çocuğu yapalım.
Bırak Allah aşkına ya. Bizi tıklayacaklarmış.
Tık mı?
He, tık. Gerçi ben tıklayan tıklamışam olsun.
Hayrola Nevizadeler nereye?
Bir tık öteye Servet abi.
Bizi tıklayacaklarmış Servet abi. Sen şimdi gir içeri, tıklanınca çıkarsın.
Ben dedim ama bir gün bizi tıklayacaklar dedim.
Kandemir, seni de tıkladılar mı?
İki milyon var mı abi?
Macera bir tık ötede. Ulan İstanbul yeni bölümleriyle artık Kanal D nokta com nokta tr ve Kanal D mobil uygulamalarda.